Ee, Cookie adında iki yaşında bir köpeğim var. Bu şekilde bir havlama problemimiz vardı. O yüzden Alper Bey'e, Bobi Koleji'ne danışmak istedim. Onunla bir yola başladık. Umarım güzel olur. Güzel olacağına inanıyorum. Gel Cookie, otur. Bana bak. Aferin sana. Gel Cookie. Gel. Otur. Bekle. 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 Gel Cookie, koş.
Aferin Cookie'ye, aferin. Cookie gel. Otur. Aferin. Bekle orada. Gel. Aferin aşkım, aferin sana. Cookie ile bugün üçüncü gündeyiz. Cookie bir, e, gel bakalım. Cookie çok güzel bir poodle. iki yaşında. E, problemlerimiz vardı. Nasıl problemlerimiz vardı e, onunla? E, çok fazla havlayan, e, evde agresif, misafirlere karşı, gelen gidene karşı, dışarıda olsun. E, önüne geçtik bazı şeylerin, birçok şeyin diyebilirim size, önüne geçtik. E, sahibi Ceyda ile arasında bir ilişki oturtmaya çalışıyoruz şu anda. Sahip köpek ilişkisi, ben her zaman onu söylerim. Eğitimde en önemli nokta atış sahip köpek ilişkisidir. Bunu kazandıktan sonra doğruyu bulabiliriz. Onunla daha iyi bir hayatı olacağına inanıyorum ben. Hadi, hadi. Aferin oğluma. Aferin. Aferin sana. Bırak. Bırak. Aferin. Bekle. Bekle. Koş. Koş getir. Getir. Burada bak. Koltuğum burada. Gel. Burada bak. Bak burada bak. Aferin sana. Aferin sana. Getir. Bravo. Bravo sana.
Gel Cookie, gel. Gel. Otur. Yat. Bekle. Bekle. Bekle.
Bekle. Bekle. Aferin.
Gel Kuki. Otur. Yat. Bekle. Bekle orada. Bekle. Bana bak. Al. Aferin aşkıma. Aferin Kuki'ye. Evet, beden diliyle köpeğine hükmediyor şu anda. Kaşar peynir attı. Bana bak dedi ve gitti. Bekle komutunu verip. Önce otur, yat, bekle dedi. Kaşar peynirini attı, gitti. Şimdi o gelmeden yemeyecek onu. Geldiği zaman parmağının ucuyla gösterip bana bak diyor. Şimdi almasını sağlayacak. Evet, bravo. Tabii tedirgin şu anda, alayım mı almayayım mı? Yaklaş biraz. Evet. Bravo. Aferin sana. Bravo.
Kuki ile eğitimimizde beşinci gündeyiz. Alper Bey'le Bobi Koleji ile. Ee, daha önce bir eğitimimiz oldu. beş altı aylık arasındayken bir sekiz dokuz derslik bir eğitimimizi aldık. Fakat biraz düzensizdik. Yani şu anda aynı işlemlerle başlasak dahi Alper Bey sayesinde evdeki psikoloji değişti Kuki ile beraber. Yani iletişimimiz, köpek sahip ilişkisi, Cookie'nin bize hareketleri, bizim Kuki'ye hareketlerimiz. Yani Alper Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Evimizde ekstra bir düzen oldu. Şu an daha konforlu yaşıyoruz. Kuki ile yemek yerken çok sıkıntı çekiyorduk. Sürekli bir havlama, kendisinin yemek isteği falan. Şu anda dördüncü, beşinci günümüzdeyken rahatça pizzamı, yemeğimi, normal yemekleri rahatlıkla yiyebiliyorum. Hiçbir şekilde havlamıyor. Çok iyi bir gelişme oldu bizim için. Bekle. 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 Zaten artık biliyor durumu.
Otur. Aferin. Bekle. Bekle. Bekle orada. Koş. Koş. Aferin. Kimin oyuncağı? Kimin oyuncağı aşkım o? Senin oyuncağın mı o? Zaten senin o. Biz ellemeyeceğiz aşkım onu. Sen zaten oynayacaksın onunla. Evet. Evet. Bırak bakalım bana. Bırak. Aferin. Koş. Koş getir onu. Getir bakalım. Getir. Getir oyuncağını. Getir, Allah seni kahretmesin.
Çok komiksin ya.
Çok güzelsin sen. Güzel kaymağım benim. Güzel kukim benim. Güzel ömrün olacak senin.